Adayı Kemal Bey 43 yaşında ve oyuncu, alkışlarla geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Kemal Bey?
İyiyim.
Melahat Hanım'la baş başa bırakıyorum. Melahat Hanım için İstanbul'dan geliyorsunuz.
İstanbul'dan geliyorum.
Buyurun.
Ondan sonra kendisine karşı büyük bir düşkünlüğüm var.
Düşkünlüğünüz.
Tabii her hafta açıyorum. Evde Melahat Melahat diye bağırıyorum. Evet. Birlikte yaşadığım ev arkadaşlarım bana bağırma diyorlar. Ben de ağlamaya başlıyorum. Çünkü Melahat diye bağırmayınca Melahat! Melahat! Melahat'ım. Gerçekten yani şeyim
Günde kaç kere Melahat diye bağırıyorsunuz anlamadım.
yani önceleri 12 kere bağırmaya başladım. Sonra doktora gittim. İlaçla falan onu 6'ya düşürdük. Yalnız benim şöyle bir sorunum var.
Teşekkür.
Benim SSK'm yok. Birikim açısından sağlamım. Yani televizyon dünyasında olduğum için ama televizyon dünyasındayım.
Televizyon dünyasındasınız.
Oyuncuyum ben efendim.
Peki. Hı?
Komedi programım var. En çok izlenen komedi dizilerinden birinde başrollerden birini oynuyorum.
Öncelikle merhaba.
Senin merhaba diyen ağzını kurban olurum ben senin gibi merhaba.
Sigortası olması şart benim için. Sağlam bir işinin olması şart. Eşimin dizide oynaması için benim de bir sanatçı olmam gerekli Esra Hanım.
Ne gerek var?
Ben kendisini haremde de oynatacağım. Gani Müjde ile de konuştuk.
Yok, düşünmüyorum.
Esra Hanım lütfen bakın olumsuzluğa gidiyoruz. Lütfen tadını kaçırmayın. Söyle ona de, aşık sana de ya.
Açalım mı paravanı?
Açalım.
Aşıkmış size.
Olsun Esra Hanım.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Sandalyeler biraz daha yakınlaşabiliyor mu?
Tabii ki.
Evet. O işte.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Yani tabii dışarıdan bakıldığında çok güven telkin etmeyen bir meslek gibi gözükse de ben elimden geleni yapıyorum yani. O yüzden size karşı bir şeyim var. Hiç izlediniz mi beni evvelden? Bilgi sahibi misiniz benimle ilgili?
Hiç izlemedim.
Hiç izlemediniz beni. Efendim?
Çay içmek ister mi?
Ben çay değil de daha böyle çay, çorba, Bir koca bir samimi söylüyorum, ne olur yapmayın. Yani duygusal bir sağanak yaşıyorum. Seyirciler de beni anlayışla karşılasınlar. Eğer bu olmayacaksa ben bundan sonra kimseyle bir şey yaşamayı düşünmüyorum. Hayatımın geri kalanını yok sayarım. Melahat'im.
Melahat abla kararını açıklar mısın?
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Tamam, <laughs> tamam. Çok teşekkür ederim. Kararım olumsuz.
Olumsuz mu?
Evet.
Hadi be oradan. Nasıl olumsuz?
Nasıl hadi?
Ne kardeşim olumsuz? Ne olumsuz ya? Aa, insan yaş, aa, aslan gibi çocuğum neyi beğenmedin?
Gel. Aha. Aa.
Ne ya?
İsterseniz siz yakışıklı olun, ne olursanız olun.
Siz neyi beğenmediniz söyler misiniz hanımefendi?
Gönlümdeki eşimi bulamadıktan sonra ben etmek ama etmek zorunda değilim değil.
Tarif edin. O forma girerim, kilolu mu? Ne iş yapayım? Lahmacuncu mu açayım? Ne istiyorsun?
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.
Ne oldu?
Bana bak. Şuraya otur 2 dakika konuşalım, bu kadar yol geldim.
Baktım size.
Gelir misin?
Bir saniye.
Esra Hanım. Bak olay çıkacak ha.
Bir saniye. Ha?
Düşünmüyorum. Teşekkür ettim ama güzel güzel.
Hasta etmeyin.
Niye? Olmadı.
Düşünmüyorum.
Oyuncu bak.
Burada da
Olsun Esra Hanım.
Kız Türkiye tanıyor onu.
Olsun.
Tipini mi beğenmedin?
bir bakar mısınız?
Baktım bey. Baktım.
Gel şöyle biraz. Gel biraz.
Ama tamam, tamam.
Allah Allah. Aa, biraz sakin olun.
Ama ben size teşekkür ettim.
Hanımefendi bakın.
Saygısızlık yaptım. Bir dakika siz, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben de size yapmıyorum. Bir saniye, ben sizi bir polemik yaratıyorsunuz. Bir
Evet,
Önder
saniye bakın.
evet.
Açıkbaş'a hayır diyen kadın.
Evet ya.
Evet, hayır diyorum. Çok teşekkür ederim.
Melahat abla, şaka yaptık sana.
Tamam. Zaten. Ay, ay tamam.
Kız ben 44 yaşında gösteriyor muyum?
Alkışlar Önder'e, gel aşkım gel. Arkadaşım burada gelmişken de haylaz olduğu için durmadı.
Ben bir girmek isterim. Melahat Hanım. Sizi çok severek izliyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gerçekten çok naziksiniz. Allah razı olsun.
Allah her şeyi gönlünüzce versin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yine de bir saniye, bir saniye. Yine de reddedildin abi.